Türkiye'de balıkçılık tam anlamıyla gelişmemişti. Bunun nedenleri arasında uygulanan yanlış yöntemler, bunun dışında açık deniz balıkçılığının, tatlı su balıkçılığının ve kültür balıkçılığının gelişmemesi. Tatlı su balıkçılığı kısmında özellikle tabii nerelerde yapıldığı, işte açık deniz balıkçılığı nedir ya da kıyı balıkçılığı nedir, kültür balıkçılığı nedir gibi durumları kıyaslayacağız. Onları kısaca burada anlatacağız. En son dediğim gibi burada kalmıştım. Buradan itibaren devam ediyoruz. Burada birinci olarak arkadaşlar şundan bahsedeceğim. Türkiye'de balıkçılık dikkate alındığında en çok kıyı balıkçılığı yapılıyor. Kıyı balıkçılığında da Karadeniz birinci sırada geliyordu. Bu sorunun çıkma ihtimali var arkadaşlar. Özellikle Karadeniz'de balıkçılığın birinci sırada gelmesinde önemli nedenlerimiz var. Ekonomik faaliyetlerin kısıtlı olması. Ne demek kısıtlı olması? Özellikle tarım, işte bunun dışında baktığımızda oradaki ulaşım, sanayi gibi birçok sektörün çok fazla gelişmemiş olması, yani yeterince gelişmemiş olması daha doğrusu. Bunlar da mecburen insanları balıkçılığa yönlendiriyor ve bu şekilde balıkçılık önemli bir ekonomik faaliyet oluyor. Balık miktarının fazla olması, tabii neden Karadeniz'de balık miktarı daha fazla? Çünkü özellikle suları soğuk ki kuzeyde yer aldığı için enlem etkisi, sıcaklık düşük, suları soğuk. Tuzluk oranı az çünkü su buharlaşmıyor. İçerisindeki tuz oranını özellikle daha az olarak koruyor. Oksijen miktarı soğuk sularda daha fazla olur ki tuzlukla da yine alakasını kurabiliriz. Plankton, yani balıkların beslendiği küçük canlıların yine bu alanlarda fazla olması en önemli faktörleri oluşturuyor. Özetlersek Karadeniz'de neden balıkçılık önemli? Çünkü ekonomik faaliyetler kısıtlı ve balık miktarı oldukça fazla. Balık miktarının fazla olmasının sebeplerini de saydık. Bunları unutmuyoruz. Tabii daha önce sorularda çıkmış olan bir sorumuz vardı. Karadeniz'de neden 200 metre derinlikten sonra canlı yaşamı ya da balıklara rastlanmıyor? Bunun sebebi de özellikle oluşum süreci ile alakalı hidrojen sülfür ya da hidrojen sülfat gibi zehirli gazların bulunmasıydı. Türkiye'de balık çeşidinin en fazla olduğu deniz Akdeniz. Çünkü okyanuslarla bağlantısı var. Sayıda Karadeniz ama çeşitlilikte Akdeniz'i dikkate alıyoruz. Tabii tür sayısı değişkenlik gösterebilir dönemlere göre ama yine baktığımızda bilgilerde bu şekilde olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle boğazlardaki alt ve üst akıntılar sebebiyle geçiş güzergahı üzerinde olması, göç yolları üzerinde olması da göç dönemlerinde balık sayısını özellikle Marmara Denizi ve boğazlar kısmında arttırıyor arkadaşlar. Bunu da söylemek mümkündür. Peki Türkiye'de baktığımızda deniz balıkçılığı dediğimiz kısım bu. Kıyı balıkçılığı en çok yapılan bu. Karadeniz birinci sırada geliyor.
Bunun yanında tatlı su balıkçılığı dediğimiz tatlı su gölleri, baraj gölleri ve akarsularda yapılan balıkçılığı ifade ediyor. Kültür balıkçılığında ise diğerlerinden farklı olarak besleme kısmı önemli. Yani biz yetiştiriyoruz. Diğerlerinde hazır olanları avlıyoruz. Burada bizim yetiştirdiğimiz konusunda bir yorum yapmak mümkündür. Özellikle işte havuzlarda ya da deniz içerisinde kurulmuş kafeslerde biz bu tür balıkçılık yöntemini uyguluyoruz. Peki Türkiye'de baktığımızda özellikle Karadeniz balıkçılıkta birinci, Ege ikinci sırada, çünkü Ege'de kültür balıkçılığının daha fazla yapılması, özellikle Muğla çevresi olsun, bu alanlarda kültür balıkçılığının yapılması genel balıkçılıkta Ege'yi ikinci sıraya geçiriyor. Ama şöyle bir şey söylediğimizde, kıyı balıkçılığını sıraladığımızda arkadaşlar, özellikle Karadeniz, Marmara, Ege, Akdeniz, yani kuzeyden güneye bir sıralama yapabilirsiniz. Ama genel balıkçılık, yani içerisinde kıyı balıkçılığı, tatlı su balıkçılığı, kültür balıkçılığını dahil edersek burada ikinci olarak Marmara değil Ege'yi dikkate almamız mümkündür. Ki avlanan iç su ürünleri dikkate alınırsa, yani bu iç kısımlardaki tatlı su gölleri, akarsular gibi noktalar dikkate alınırsa Van'ın birinci sırada geldiğini bu tabloda görebilirsiniz. Balıkesir, Bursa, Ankara, Adana gibi iller bunu takip ediyor. Tabii iç sular dediği kısımda tatlı su gölleri, bunun dışında hani kültür balıkçılığında yapıldığı bazı alanlar söz konusu olabilmektedir. Evet, son olarak ipek böcekçiliğinden bahsedeceğim arkadaşlar ve bununla birlikte hayvancılık konusunu bitireceğiz. Eğer sorunuz varsa bundan sonra onları da alabiliriz. İklime bağlı, çünkü dut yaprakları önemli. Dut yapraklarını yiyen özellikle tırtıllar bu şekilde besleniyor. Daha sonra koza oluşturuyor ki biz bunları kelebeğe dönüşmeden alıp kozalarından ipek üretiminde kullanıyoruz. Tabii son yıllarda özellikle yapay üretimin artması, suni üretimin artması yaş koza dediğimiz doğal üretimi azaltmıştır. Çünkü suni ipek üretimi daha kolay ve maliyeti daha düşüktür ve daha düşük fiyata satıldığı için tüketimi ya da talebi de daha fazla olmaktadır. Ama yaş koza dediğimiz doğal kısım hem zahmetli hem de fiyat olarak biraz daha yüksek olduğu için tabii tüketim kısmında bu durumu etkileyebilir. Türkiye'de baktığımızda ipek böcekçiliği dediğimizde özellikle Diyarbakır çevresi, bunun yanında Antalya, yine Sakarya, Bilecik gibi illerin yoğunlaştığını, bunun dışında Bursa'yı söyleyebiliyoruz. Tabii şunu unutmayalım, Bursa yaş koza üretimi değil de suni üretimde hala önemli. Fabrikalarda hala önemli. Ama yaş koza üretiminde arkadaşlar Diyarbakır birinci sırada geliyor. Bunu da özellikle hatırlatalım. Yani doğal üretim dediğimiz kısımda biz Diyarbakır'ı dikkate almalıyız. Ki Bursa o doğal üretim kısmında ilk 5'te yok. Ama hala önemli bir ipek böcekçiliği alanı mı? Evet, doğrudur. Önemli bir ipek böcekçiliğinin yapıldığı kısımda değerlendirilebiliyor arkadaşlar. Ormancılık kısmına geçeceğiz. Bu çok uzun bir konu değil. Çünkü bitki örtüsü konusunda da bundan bahsettiğimiz için burada çok detaya girmiyoruz. Asıl konumuz bugün madencilik konusu olacak. Evet, devam edelim arkadaşlar. Ormancılık dediğimizde Türkiye'de orman alanları oranı en fazla olan bölge Karadeniz. Ki Orman Genel Müdürlüğü'nden aldığımız bir görüntü bu. %27 ile Karadeniz birinci sırada geliyor. İkinci sırada Akdeniz, üçüncü sırada Ege, dördüncü sırada Marmara. Ki bu tablo bize gösteriyor ki kıyı bölgeler Türkiye orman varlığında önemliyken iç bölgelerde orman varlığı daha az. Çünkü dördüncü işte sıradan sonra devam edersek 5. Doğu Anadolu, 6. İç Anadolu, en sonda da yani en az orman alanı oranı olan bölge Güneydoğu Anadolu. İç bölgelerde orman varlığı daha az. Burada sorularda çıktığında daha çok nemlilik ve yağışla bunu ilişkilendiriyoruz. Tabii tek etken bu değil. Çünkü oradaki tahribat olsun, oradaki baktığımızda özellikle bitki örtülerinin işte geçmiş yıllardan bu yana değişimi olsun. Tabii bunlar da etkili olabiliyor. Ama en temel etken nemlilik ve yağış diyebiliriz. Ki Karadeniz, Akdeniz, Ege, Marmara kıyı bölgelerinde orman varlığı daha fazla olmaktadır. İl bazında biz bunu Türkiye'nin iklim konusunda, bitki örtüsü konusunda hatırlatmıştık. Alan olarak orman varlığı en fazla olan ilimiz Antalya. Daha sonra Kastamonu, Muğla, Mersin gibi illerin ilk dörtte olduğunu söyleyebiliriz. Tabii bunun yanında oransal bazda, çünkü yüz ölçümüyle de orman alanlarını oranladığımızda en fazla oranı Karabük olarak görüyoruz. Muğla, Kastamonu, Bolu yine onları takip eden iller oluyor. Hektar dediğimizde alandır. Oran dediğimiz onun yüz ölçümüne kıyasladığımız bir noktadır. İkisinin farkı bu. Yani Antalya yüz ölçümü çok büyük bir yer. O yüzden bu kadar orman alanı olmasına rağmen ne oluyor? Oran biraz daha düşük çıkabiliyor. O yüzden bir farklılık söz konusu. Türkiye'de en yaygın olan ağaç türleri özellikle kızılçam, meşe ki meşe Orman Genel Müdürlüğü'nde en yaygın, en son paylaşılan verilerde en yaygın, en fazla bulunan ağaç türü olarak dikkate alınıyor. Onu kızılçam takip ediyor ki Türkiye'de kızılçamların da en çok bulunduğu bölge Akdeniz'di. Çünkü Akdeniz'in doğal ağaç türü diyebiliriz kızılçamlar için. Dünyada da bu konuda ilk sırada geliyoruz ülke olarak.
Bunun yanında ormanların ya da ormandan elde edilen ürünlerin şöyle bir sınıflandırması vardı. Ki onu yine bitki örtüsünde ben söylemiştim. Asıl orman ürünleri, yan orman ürünleri. Asıl orman ürünleri dediğimiz gövde kısmından elde ettiğimiz tomruk, parke, mobilya, sunta, kağıt. Bakın işlenip işlenmemesi önemli değil. Gövdeden elde ediyorsak onlara asıl ana orman ürünleri adını veriyoruz. Eğer reçinesi, yağı, yaprağı, işte bunun dışında baktığımızda kozalağı dikkate alınıyorsa bunlar da yan orman ürünleri olarak değerlendiriliyordu. Dediğim gibi gövde bu kısımda elde edilen ürün gövdedense bu asıl ana ürün, ama gövde dışında yaprak, işte dal, kozalak, reçine, yağ gibi durumlar dikkate alınıyorsa yan dediğimiz orman ürünlerini oluşturmaktadır. Evet arkadaşlar, ormancılıkta bahsedeceğim kısım bu kadar. Dediğim gibi bitki örtülerinde de zaman zaman bunlardan bahsetmiştik. Burada bu konuyu bitirmiş olalım.